Evet değerli dostlar, böyle bebişlerimizin gözlerinde enfeksiyon oluyor. Bu çapaklanma gözler kapatıldığı zaman yapışıyor ve açılmıyor. 5 tane yavrumuz var. Bunların gözlerini demlediğimiz çayla siliyoruz, pamukla. Ve daha sonra çapaklar temizlendikten sonra öyle bir damla aldım. Günde 4 defa birer damla damlatıyorum. İlk damlattığım andan itibaren fark ettim. Çoğunun gözleri yapışık durumdaydı. Bazıları da tam da iyileşmedi aslında. Bunlara bakalım. Gözlerde belli oluyordur. Bunlar gayet iyi durumda. Anne ve babalarımız da burada. Evet, bunun bir gözünde yani kapanma yoktu ama yine devam etmemiz gerekiyor damlaya. Bastırmadan öyle yüzeysel ıslatıyoruz. Gel bakalım gel. Tekrardan kurulayalım. Ve işlemi tamamlamış olduk arkadaşlar.